İstifade ettiren fikirlerde Fatih benim konuğum olacak. Fatih iki ortak ve dünyada ikinci kez yapılmış bir projeye sahipler. Ve Türkiye'de bu işi yapmaları gerçekten gurur verici. Özellikle yirmi dört saatte yüz bin dolar bir kazanca ulaştılar ve bugüne kadar ürettikleri projeyle de on beş milyon T L yatırım aldılar. Şimdi ne yaptığını merak ediyorsunuz biliyorum. Ben önce sizi Fatih'le tanıştıracağım. Fatih hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk abi.
Şimdi ne iş yaptığınızı birazdan bahsederiz tabii ki. Biraz sürprizli olsun bu bölüm.
Hı hı.
Çünkü yaptığınız iş bence çok kaliteli ve değerli bir iş.
Çok sağ ol.
Dünyada bu yaptığınız işi Kanada'da yapan bir firma var.
Evet.
İkinci sizsiniz. Yani ikinci Türkiye'den.
Evet. Evet.
Bu çok güzel bir şey aslında.
Çok sağ olun.
Biraz seni tanıyalım. Fatih kimdir? Ee, geçmişten de bahsedebilirsin.
Tabii. Ee, ismim Fatih. Ee, aslen Antalyalıyım. yirmi dört yaşındayım. Ee, normalde üniversitemi bitirmiş olmam gerekiyordu fakat e, projeden dolayı üniversite eğitimim son dönemimde olmama rağmen bitiremedim henüz. Önümüzdeki sene inşallah bitecek.
Hangi bölümde okudun üniversitede?
Ee, Yeditepe Üniversitesi'nde Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik bölümü.
Aa, süper. O zaman İstanbul'da yaşıyorsunuz ailenle.
Yok, e, biz aslen Antalyalıyız. Ortaokul ve lise eğitimimi Antalya'da tamamladım. Ardından üniversite eğitimim için iki bin on yedi yılında İstanbul'a geldim. Ondan beri İstanbul'da tek başıma yaşıyorum.
Tek başınasın. Evde mi, yurtta mı?
Evet. İlk zamanlar yurttaydı. Ardından şu an evdeyim.
Aa, süper. Peki üniversiteden biraz bahseder misin? Hangi bölümde okuyordun? Şu an birazdan anlatacağım projenin ilk tohumları ne zaman atıldı?
Şöyle, e, tabii biz, ben lise eğitimim son dönemlerinde artık üniversite tercih zamanı geldiğinde e, Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik bölümünü istiyordum. İstanbul'a gelmek istiyordum özellikle. Bölümden ziyade İstanbul'u çok fazla istiyordum. Hem buradaki iş imkanı olsun hem e, ticari faaliyetlerin burada yoğun olması İstanbul'u benim için cezbedici kılıyordu. Ardından Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik bölümünün derslerine baktığımda da satış, pazarlama, işte ihracat, lojistik tarafında e, hemen hemen her konuda dersler olduğunu görünce o alanda eğitim almaya karar verdim. Üniversiteye geldiğimiz ilk sene İstanbul'a geldikten sonra e, vizyonumuz da genişledi. Çünkü İstanbul'da işte girişimcilik olsun, teknoloji olsun, e-ticaret tarafı olsun çok fazla etkinlik var. Çok fazla katılabileceğimiz faaliyetler var. İşte eğitimler olsun, etkinlikler olsun, programlar olsun. Üniversiteye geldiğimiz ilk seneden itibaren aslında kendimizi geliştirmesinden çok hazır bir şekilde gelmiştik. Antalya'daki imkanlardansa İstanbul'daki imkanlar daha fazla olduğu için. Geldiğimiz seneden itibaren ilk başta işte girişimcilik tarafında kendimizi geliştirmeye başladık. Devamında işte teknoloji tarafında özellikle spesifik olarak üç boyutlu lazer alanında kendimizi geliştirmeye başladık. O şekilde başladı.
Peki şimdi ben de üniversite okuduğum için hani üniversitenin zorluklarını yaşa- yaşayan bir insan olarak biliyorum.
Hı hı.
Yani ben biraz zor bir öğrencilik dönemi yaşadım. Yani maddi olarak bahsediyorum, maddiyattan bahsediyorum.
Hı hı.
Seni maddi olarak bu fikirlerini hem okul okurken hem de girişimcilik yönünü besleyen bir destekçin var mıydı?
Yani şöyle tabii bizim de üniversiteye geldiğimiz ilk seneden itibaren maddi koşullarımız çok elverişli değildi. Çünkü zaten üniversitenin belli bir giderleri var. Hani te- temel ihtiyaçlarımızın belli bir gideri var. Onun harici işte proje yapmak için vesaire dediğimiz takdirde çok bir bütçemiz yoktu. Ben üç farklı yerden burs alıyordum. Yani Devletin vermiş olduğu K Y K bursunu alıyordum. Onun dışında iki farklı kurumdan da burs alıyordum. E, o, o bursların haricinde tabii ailemden de destek alıyordum ama e, onlar aslında benim temel ihtiyaçlarımı karşılıyordu. Ekstra bir birikim yapıp e, onunla bir proje e, yapmak veya herhangi bir iş kurmak gibi bir çok yüksek tutarlar değildi öyle şeyler için. Tabii ondan sonra ben ilk, ilk seneden itibaren hem kendimi geliştirirken hem de e, bu bursları biriktirmeye başladım aslında. Bu burslara hiç dokunmama, dokunmamaya çalıştım. Olabildiğince gelecekte projemizdeki e, aslında temel şeylerde de hem benim hem ortağımın biriktirmiş olduğumuz burslarımızla başladı Ar ge çalışmalarımız.
Peki şimdi üç boyutlu yazıcı diyorsun ki dünyada bunu yapan Kanada var, bir de Türkiye'den ben varım diyorsun.
Hı hı. Evet.
Peki üç boyutlu yazıcı her yerde var aslında. Sizi burada ikinci yapan ya da Türkiye'de tek yapan olay ne?
Tabii. Biz de aslında ilk başta üç boyutlu yazıcı yaptık. Dünyada çok fazla üç boyutlu yazıcı markası var. üç boyutlu yazıcı modeli var.
Hı hı.
Ve insanlar o, evinde oturduğu yerden internetten tasarımını indirip üç boyutlu yazıcı yapabiliyorlar. Aslında bizim yaptığımız ilk yazıcı da böyle bir yazıcıydı. Parçalarını Çin'den, Karaköy'den, işte bizim esnaflardan toplayarak aslında ilk yazıcımızı yaptık biz. iki bin on sekiz yılında ortağımla birlikte. Bu yazıcımızla ilk hedefimiz insanlara baskı hizmeti vermekti. Ee, bu baskı hizmetiyle o zamanki düşüncemiz işte bir yazıcı daha alırız, bir yazıcı daha alırız, böyle yazıcı sayısını arttırırız. Çok fazla üç boyutlu baskı hizmeti veren bir ticari şeye dönüştürürüz diye düşündük. Sonrasında gördük ki yani baskı hizmeti vermek, özellikle hizmet vermek e, böyle geniş alanlara ulaşmamış bir alanda zordu. Ondan sonra şuna karar verdik. O zaman e, üç boyutlu yazıcılar tek renkli baskı yapıyordu. İnsanlar bize soruyordu işte ben renkli bir şey yaptırmak istiyorum. Nasıl yaptı yapabilirim? O zamanki mevcut yöntem o tek renkli baskıyı alıp işte zımpara, astar, e, boya gibi işlemler uygulayıp boyamak da aslında bildiğimiz eski usul. Ondan sonra e, bahsettiğiniz gibi bizim aslında şu anki projemizin doğuşu öyle oldu. Dünyada mevcut üç boyutlu yazıcısını kullanacak hem de renkli baskı yapabilecek bir yazıcı şeyi yoktu. E, hobi tarafından bahsediyorum. Endüstriyel alanda var öyle makineler ama bunlar beş yüz bin dolar, dört yüz bin dolar çok ciddi sanayi firmalarının alabileceği şeyler. Hobi kullanıcılarına baktığımızda böyle bir çözüm yoktu ortada. E, dedik ki bir makine yapalım. Bu makineyle insanlar kendi üç boyutlu yazıcılarını kullanmaya devam etsinler ama aynı zamanda üç boyutlu yazıcısını yükseltmiş olsunlar ve renkli baskı yapabilsinler. E, ardından projemiz olan Co-Print üzerine çalışmaya başladık.
Peki hobi derken tam olarak canlandıramadım gözümde. Hobi ne demek?
Şöyle, üç boyutlu yazıcı hobi kitlesi aslında üç boyutlu yazıcının doğuşundan itibaren çok önemli yer almış. Ee, insan evinde PlayStation oynar gibi üç boyutlu yazıcıyla vakit geçiren, hem tasarım yapan, hem baskı yapan, işte o baskılarla projeler yapan veya o baskıları hobisi odaklı, işte örnek veriyorum N B A seviyordur. İşte Michael Jordan bas baskısı, işte Chicago Bulls baskısı gibi baskılar yapıp e, onları projeye döken veya işte teknik tarafta, tasarım tarafında kendi çizdiği projeleri, kendi çizdiği işte makineleri üret, üretim tarafında üç boyutlu yazıcı kullanan insanlar aslında biz onları hobi kullanıcısı diyoruz. üç boyutlu yazıcının şu anda dünyadaki büyük bir çoğunluğu da hobi amaçlı üç boyutlu yazıcı kullanıcıları. Bunlar işte dediğim gibi evinde e, özellikle Avrupa'da ve Amerika pazarında çok aktifler. Evlerinde üç boyutlu yazıcıları var. Hatta birden fazla modelde farklı özelliklere sahip üç boyutlu yazıcıları var. Ve onların genelde işinden arta kalan zamanında çoğunlukla üç boyutlu yazıcılarla ilgileniyorlar. Farklı tasarımlar oluşturuyorlar veya internetteki hazır tasarımlar alıp onları üretiyorlar. Ve bunların çok büyük grupları var. İşte toplulukları var Facebook'ta, Reddit'te, farklı alanlarda. Burada çok fazla sosyaller, işte benim yazıcımda sorunu aldım, şöyle çözdüm veya işte şöyle bir yükseltme yaptım, siz de yapın çok güzel diye böyle çok aktif bir topluluk var. Biz bu topluluğun tamamına üç boyutlu yazıcı hobi kullanıcıları diyoruz.
Plastik malzeme mi peki bu? Yoksa metal yapabiliyor mu? Sadece plastik değil mi yazıcı?
Evet, yani bizim şu anki şey yaptığımız F D M tipiyle çalışan üç boyutlu yazıcılarla uyumlu.
Hı hı.
Bunlar genelde plastik. Tabii mermer katkılı, işte bronz katkılı, ahşap katkılı filamentler de var. Ee, hem doku olarak hem koku olarak mesela ahşap veren filamentler var. İşte mermer katkılılar var. Ama çoğunluğu, büyük bir çoğunluğu plastik.
Sert plastik mi, yumuşak plastik de yapabiliyor mu?
Yani P L A diye geçiyor. Ee, bu e, geri dönüştürülebilir malzemeden üretiliyor aslında. Nişasta vesaire var içinde.
Hı hı.
Ee, yani çok yumuşak malzeme değil. Ee, tabii sıcağa karşı çok dayanıklı değil. Mukavemeti güçlü değil. Farklı malzeme tiplerinde plastikler var işte sıcağa dayanıklı vesaire.
Ya mesela şey gibi oyuncaklar, mesela Fisher Price'ın oyuncakları var.
Ha evet.
İşte atıyorum bir köpek diyelim ki kuyruğu siyah, vücudu mavi atıyorum.
Hı hı.
E, yüzünde farklı farklı renk tonları var, renk geçişleri var.
Ha, evet. Hı hı.
E, bildiğin aslında üç boyutlu bir oyuncak, yani yumuşak bir oyuncak.
Tabii.
Bu yapılabiliyor o zaman bu cihazda, öyle mi?
Bu üç boyutlu yazıcılarda böyle şeyler çok yapılıyor. Sizin de çocuğunuz için so- sordunuz sanırım.
Evet.
Genelde hobi kullanıcılarında böyle bir kitle de çok fazla var. Çocuğuna oyuncak basan, hatta çocuklar için özel yaz- yapılmış yazıcılar var. Yani çocuk oyuncağını tasarlasın sonra bassın diye. Tabii bizim model olmadığı takdirde bunlar tek renkli olmuş oluyor. Yani sizin mesela örnek veriyorum bahsettiğiniz bir köpek modeli olduğunda işte kuyruğu da aynı renk, kafası da aynı renk, işte ayakları da aynı renk. Siyah derseniz siyah, beyaz derseniz beyaz. Ama mesela bizim modelimizle birlikte işte ayaklarında beyaz, kuyruğunu siyah, gözünü mavi gibi şey yapabiliyoruz. Öyle bir avantajımız da var.
Peki geçmişte hani K Y K bursuyla geçiniyordum. İşte ailem de çok zengin bir aile değildi demiştin.
Hı hı.
E, o zaman sen bu işi ilk kurma aşamasındayken, sonuçta kolay bir iş değil bu. Yani ucuz bir iş de değil baktığın zaman.
Evet. Tabii.
Eminim ki o modüller ya da işte o üç boyutlu yazıcının parçaları, hatta e, sadece par- yazıcının parçaları değil, sarf malzemen bile çok pahalıdır, ucuz değildir diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Tabii. Tabii biz yüzlerce filament harcadık bu.
Ya bun-, bunları nasıl üstesinden geldin? İlk etapta, ilk başladığında.
Benim ortağım mühendisti kendisi. Teknik tarafta o yer alıyordu. O da aynı.
Nereden tanışıyordunuz ortağınızla?
Ee, Benim ortağımla yedinci sınıftan beri sıra arkadaşıyız. Yani ortaokulda beraber okuduk.
Ortaokuldan beri.
Liseyi aynı liseyi kazandık. Orada aynı sınıftaydık. Ardından üniversiteye geldiğim sene o Marmara Mekatronik Mühendisliğine gitti. Ben Yeditepe'ye gittim. Yine yakındık. Aynı kıtadaydık. Projeden önce bile çok samimi olduğumuz en yakın arkadaşlarımdan bir tanesiydi Hüseyin. Bizim babamız sanayiciydi. Ne bileyim böyle hani e, bizim bu alanda rol model alabileceğimiz bir yakınımız yoktu. Hani girişimcilik tarafında olsun yakın ailemizden birisi yoktu. E, ama biz tabii bu işe çok hevesliydik. Araştırmaya çok hevesliydik. Yani dediğim gibi sanayi tarafını bilmiyorduk. İşte teknik tarafta çok yeterli değildik. Kendi alanımızda yani spesifik olarak üç boyutlu yazıcı alanında çok fazla araştırdık. Yani dünyadaki çoğu bilgiye erişmeye çalıştık. Ee, bahsettiğim gibi Ar Ge yapıyorduk. Yani çok fazla maliyet vardı. Yani mesela bir motor deniyoruz. O motor almamız gerekiyor işte. O zaman için kırk elli liraya bir motor alıyorsun. Sonra diyorsun ki ya motor güçsüz kaldı veya çok güçlü kaldı. Şunu alalım. Bir kırk elli liraya daha motor alıyorsun. Böyle böyle hani en ufak bir şeyde sadece sarf malzeme dediğiniz gibi mesela bizim ürünümüz yedi filamentle çalışıyor. yedi tane filament almamız gerekiyor denemek için. İşte yedi tane filament alıyorsun. Farklı renk almaya çalışsan daha da böyle bir sarf malzeme şeyi oluyor. Yani Ar Ge çok aslında biraz masraflı oluyor. Özellikle bizim gibi o zamanki halimiz için, ilk başlayanlar için Ar Ge çok ciddi bir masraf. İşte biz burada ilk başta K Y K burslarımızı biriktirmiştik. Onunla başladık. Onun ardından şeye başladık biz. E, yarışmalara başvurmaya başladık.
Girişimcilik yarışmaları, teknoloji yarışmaları ve tasarım yarışmalarına katıldık mesela. Bizim için çok önemli olan bir yarışma kazanmıştık Ticaret Üniversitesi'nde. Yenilikçi Tasarım Yarışması diye bir yarışma vardı. Orada mesela biz yedi bin beş yüz T L nakit ödülü kazanmıştık. Bir de New York'ta girişimcilik eğitimi kazanmıştık. O pandemiden dolayı iptal oldu ama mesela yedi bin beş yüz T L nakit ödülünü almak bizim için Ar-Ge tarafında bizim can suyu oldu. Daha rahat Ar-Ge yapabilir hale geldik. Mesela kafamızdaki bir iki böyle pahalı ürünü alabilip onun Ar-Ge'sini gerçekleştirebilecek kıvama geldik o ödül sayesinde. Buna benzer farklı programlara katıldık, yarışmalara katıldık. Yani alabileceğimiz bütün destekleri almaya çalıştık. Çünkü sadece kendi öz sermayemize çok sürdürülebilir bir duruma getirme şansımız yoktu. Böyle yarışmalarla işte ilk başta belli prototipe ulaşmaya çalışırken yaklaşık bir iki sene zaman harcadık oraya.
Peki yani bu tarz işlerde değil de genel olarak bütün dünya, dünyadaki tüm sektörlerde biliyorsun Çinlilerin bir dominasyonu var.
Hı hı.
Yani her şeyde Çin, aslında Çin ismi öne çıkıyor.
Tabii.
Şimdi sizin bu yaptığınız bu işte hiçbir Çinli ya da bir Amerikalı ya da herhangi birisi yedi filamentli, yedi renkli, yani çok renkli bir baskı teknolojisini üç boyutlu da keşfedemedi mi?
Hı hı. Ya şöyle, Çinliler dediğiniz gibi bizim üç boyutlu sektöründe de özellikle iki bin on sekiz yılından itibaren, ondan önce full Avrupa Amerika firmalarıydı. iki bin on sekiz yılından itibaren şu an piyasanın yüzde doksanını Çinliler domine ediyor. Ama mesela Çin'de bizim Creality firması vardı. Biz onlarla işbirliği görüşmesi falan da yapmıştık bizim ürünle alakalı. Onların yoktu kendi özel ürünü. Ona benzer bir firma daha vardı. Onların da böyle renkli baskı modülü yoktu. Bahsettiğim Kanadalı firma vardı. Bir de Avrupa'daki firmanın eklenti gibi yaptığı bir şey vardı. Onun harici bu alana çok yönelmediler. Çünkü üç boyutlu yazıcılarda biraz da endüstriyel tarafa kaydı eski firmalar. Yani yedi sekiz senedir bu alanda hizmet veren firmalar biraz daha endüstriyel alanına, sanayi alanına kaymaya başladı. Hem orada çünkü bütçeler daha yüksek, hani pazar daha büyük orada şey olarak. Farklı malzeme tiplerini falan denemek istediler, şey yaptılar. O yüzden oraya yöneldikleri için bizim alanımız boştu. Hala aynı şekilde. Yaklaşık üç senedir proje üzerinde çalışıyoruz. O zamandan beri yeni bir firma çıkıp bu alanda bir ürün daha yapmadı.
Çünkü dünyada ikinci olmak bence çok büyük başarı.
Sağ olun.
Yani çok da güzel, gurur duyulacak bir şey ki yirmi dört yaşındaydın değil mi?
Teşekkür ederiz. Evet, başladığımızda yirmi bir yaşındaydık.
Ortağın da, ortağın da yirmi dört yaşında.
İkimiz de aynı yaştayız.
Yani çok genç yaşta dünyada ikinci kez yapılmış bir işi yapmak, yani bir, bir, bir kişi yapıyor, o da Kanada'da, iki de Türkiye'de sizsiniz yani.
Hı hı. Evet. Evet. Tabii.
CoPrint. Merak edenler de aşağıda görüp, görebilirler CoPrint'in adresini, girip inceleyebilirler.
Hı hı.
Peki bu proje bugüne kadar nasıl yaşadı? Yani sonuçta sizin bir şekilde para kazanmanız gerekiyor.
Tabii.
Üniversitede şu an ara verdin anladığım kadarıyla.
Evet, yani öyle oldu.
Ha, bir geçinmen de gerekiyor. Nasıl para kazanıyorsunuz?
Tabii.
Yatırım aldınız mı?
Evet, aldık. Şöyle işte konuştuğumuz Ar-Ge süreçlerinin ardından yaklaşık bir iki sene Ar-Ge sürecimiz sürdü bizim. İşte bu Ar-Ge sürecinde ilk başta maddi imkansızlıklar vardı. Ondan sonra işte Covid başladı. Aslında o bizim için biraz avantaj olmuş oldu. Okul tarafındaki yükümüz hafifledi. Çünkü ikimiz de öğrenciydik aynı zamanda. İşte biz Ticaret Üniversitesi'nin yarışmadan sonra bizi Kuluçka ofis desteği kazanmıştık. Ticaret T T O'da, Ticaret Üniversitesi'nde. Orada bir sekiz metrekare ofisimiz vardı. O ofiste artık tam zamanlı olarak Ar-Ge yapmaya başladık. İşte Hüseyin'le sabahlıyorduk. İşte belki bugüne kadar elliden fazla o ofiste yapmışızdır. Bir tane mat, çadır matımız vardı. Orada yattık. Ama tabii ürün de sürekli gelişti. Gelişti.
Ofiste yattınız yani.
Evet, çok yattık. Şu an hala yatıyoruz yani ofiste yatmaya devam ediyoruz.
Hala mı yatıyorsun?
<laughs> Evet. İşte o zaman ilk ürünümüz dört renkli bir prototipti. Biraz daha büyüktü. Onu bir pazara sunmayı denedik. Orada başarısızlık yaşadık. Dedik daha ürün biraz daha gelişmesi gerekiyor. Kafamızda da nasıl gelişeceğiyle alakalı çok senaryo vardı. Dedik bir daha her şeyi yakıp bir daha Ar-Ge'ye devam ettik. Ondan sonra Kickstart diye platform vardı. Global bir kitlesel fonlama platformu. İnsanlar burada yeni çıkan teknoloji Teknolojilere yatırım yapıyor. Yani yatırım yapıyor derken onu satın alıyor aslında. Ön, ön sipariş vermiş oluyor. Yani Kickstarter çok büyük platform. Bugüne kadar altı yedi milyar dolardan fazla bir projelerin topladığı fon var. Mesela örnek veriyorum, ilk akıllı saat ta iki bin on yılında orada çıkmıştı. Yaklaşık on on iki milyon dolar toplamıştı. Böyle projeler orada çıktığı için insanlar böyle özellikle bu erken benimseyenler dediğimiz teknoloji kitlesi oradan yeni çıkan ürünleri e, satın almaya müsait. Biz de orayı özellikle üç boyutlu yazıcı alanında takip ediyorduk uzun zamandır. Oraya bir ürün çıkarma niyetimiz her zaman vardı ürünle alakalı. Sonra ürün bittiğinde artık dedik yani ürün final prototipe ulaştı. Gerçekten dünyadaki rakibiyle yarışabilecek seviyede, pazara çıkabilecek seviyede. Ondan sonra biz Kickstarter çalışmalarına başladık. Yani yaklaşık üç ay Kickstarter hazırlık yaptık. İşte reklam faaliyetleri gerçekleştirdik. Biraz önce bahsettiğim topluluklar vardı ya, yani bu insanların aktif olduğu hobi kullanıcıları. Oraya biz ürünümüzü göndermeye başladık böyle. Mesela ürünümüzden çıkan baskı atıyorduk. İnsanlar aa süpermiş, bu neyle yapıldı? Ee, ben bunu nasıl alabilirim diyordu. Sonra biz onları web sitemize yönlendiriyorduk. Orada da işte yakında Kickstarter linki koyuyorduk. Oradan bir mail listesi toplamaya başladık. Yani yaklaşık biz tamamen organik şekilde hiç reklam para harcamadan iki bin beş yüz üç bin arası bir takipçi listesi oluşturduk. Bekleyen kişi oluşturduk Kickstarter'a yönelik. Ardından Kickstarter kampanyamızı başlattık. Kickstarter kampanyamız da ilk gün beklediğimizden çok çok daha iyi gitti. Ee, ilk yirmi dört saatte doksan sekiz bin dolarlık bir satış gerçekleştirdik. İşte kırk beş farklı ülkeden sipariş vardı o zaman. Büyük bir çoğunluğu Amerika olmak üzere.
Yani bu yirmi dört saatte doksan sekiz yüz bin dolar civarındaki para sizin satışınızdı değil mi?
Evet.
Ne aldılar ki yüz bin dolara?
İşte ürün, ürünümüzü aldılar. Mesela ürün o zaman dört yüz dolarlık satış fiyatı vardı.
Makineyi aldılar. Ha tamam.
Makineyi aldılar.
Ben makineden çıkan ürün zannettim. Ha, makineyi aldılar.
Yok, ürünü makineye aldılar. Makinenin kendisini ön satışla aldılar aslında. Mesela bizim makine üç ay sonra göndereceğimizi söyleyerek sattık aslında onlara.
Hı hı.
Onlar üç ay sonra mesela alacağı bir ürüne dört yüz dolar ödeme yaptı. Mesela o da aslında Kickstarter'ın bir ruhu.
Ne kadar bir makinenin fiyatı?
E, dört yüz dolardı o zaman. Şu anda beş yüz dolara yakın.
dört yüz beş yüz dolar. O zaman yaklaşık kaç tane sattınız? iki yüz tane.
İşte dört yüz elli tane falan sattık toplam Kickstarter'da.
Ha, dört yüz elli tane sattınız.
Evet. İşte Kickstarter'da o gün güzel bir gelişme daha oldu bizim adımıza. Kickstarter'ın böyle bazı projelere verdiği, inovatif projelere verdiği Project We Love diye bir rozet var. Hani kampanya sayfasında yer alıyor. Bu aslında Kickstarter ekibinin projeyi incelediği, işte teknolojisini beğendiği anlamına geliyor. Ee, bizim onu almak gibi başta bir hedefimiz yoktu. Yani öyle bir şey beklemiyorduk açıkçası. Sonra ilk gün böyle güzel bir başarı elde edince Kickstarter bize rozeti verdi. Bunu da alan ilk Türk ekibi olduk biz. Daha önce farklı Türk ekipleri vardı çok başarılı kampanyalar yapan. Ama o rozeti alan ilk ekip biz olduk. Tabii o rozetin gelmesiyle birlikte Kickstarter'da sekiz bin tane proje vardı o zaman biz çıktığımız zaman. En yukarı sıraya biz geldik. Yani dünyada birinci sırada bizim projemiz yer aldı. Bu da Kickstarter sitesine gelen herkese bizim ürünümüzü göstermesi demek oldu. O da tabii satışlarımıza çok büyük bir katkı yaptı.
Toplam ne kadar sattınız orada?
Ee, iki yüz yirmi bin dolarlık satış yaptık Kickstarter'da.
iki yüz yirmi bin dolar.
altmış dört farklı ülkeden sipariş aldık.
Peki ya bu kadar güzel satış Kickstarter'dan yapılabiliyorsa o zaman halen daha yapılabiliyor mu? Yani şu an aktif olarak orada satış devam ediyor mu?
Yok, orada kampanya süresi var otuz gün.
Hı hı.
Ondan sonra bitiyor.
Bitiyor.
Ama tabii Kickstarter'da e, böyle bir satış yapılabiliyor. Biz de mesela şu an yeni ürünler geliştiriyoruz. iki üç farklı ürünümüz var. Yine Kickstarter üzerinden pazara sunacağız.
Peki Kickstarter'a çıkan projeler genelde yatırım al-, yatırım da alıyor. Yani yatırım çok fazla, e, talep geliyor.
Evet, biz de aldık.
Yatırım aldınız mı?
Biz de aldık. Hatta onu da kitle fonlama sistemiyle aldık. Ülkemizde de paya dayalı kitle fonlaması, yani hisse karşılığı yatırım aldığımız sistem de bizim Kickstarter yaptığımız sene başlamıştı. Fon bulucu bunu öncülerindendi. Aslında Kickstarter süreci devam ederken biz E, fon bulucuya görüşmelere başladık. Hani bir yatırım alalım. Çünkü Kickstarter'da işte reklam maliyetleri var. Ürünün kendi ham maliyetleri var. Onun dışında biz iki kişilik hala o satışları yaptığımızda bir ekip arkadaşlarımızı büyütmemiz gerekiyordu. Biz dedik ki yani bir, bir yatırım daha alalım. Hani yeni ofise geçelim, ekibimizi büyütelim. Hani farklı Ar Ge'lere tekrar Ar Ge yapmaya devam edelim. Yoksa iki kişi sadece bu ürünle uğraşıp çok fazla zaman kaybı yaşayacağız diye. Sonra fon bulucuyla görüşmeye başladık. Daha biz fon bulucuya çıkmadan aslında Kickstarter'da bizi takip eden insanlar yatırım yapmak istiyordu. Yani ben yatırım yapmak istiyorum, İşte yatırıma açık mısınız diye soruyorlardı. Biz de onları fon bulucuya yönlendirdik. Kickstarter bittikten üç gün sonra fon bulucu kampanyamız başladı yirmi altı Aralık'ta. O zamanki hedefimiz üç milyon T L idi. üç nokta yedi milyon T L topladık. O yatırımı aldıktan sonra işte bu bahsettiğim sekiz metrekare ofisten şimdi hemen onun yan tarafında bir yüz metrekare ofise geçtik. Yani ekip arkadaşlarımızı büyüttük. Hem satış tarafında hem üretim tarafında. Sonra bu siparişini aldığımız iki yüz yirmi bin dolarlık dört yüz elli tane makinenin üretimine başladık. Tabii seri üretim bambaşka bir dünya. Onu orada yaşadık. Çünkü biz bir tane ürün üretirken Ar Ge yapıyorsun. Bir tane ürüne ulaşıyorsun. O ürün çalıştıktan sonra süper diyorsun. Satması geliyor. Satabiliyorsan, pazarlayabiliyorsan tamam diyorsun, bitti diyorsun. Ama aslında orada başlıyor her şey. Bir de orada o ürünlerin dört yüz elli tanesinin seri üretimi var. İşte bizim çalıştığımız elliden fazla tedarik tedarikçi vardı. İşte kalıp için başka firmaya çalışıyoruz. Kablolar için başka firmayla. Yaklaşık üç dört ay tam zamanlı üretimle uğraştık. Sanayi sanayi gezdik. Tabii o bizim için çok geliştirici bir süreçti ama orada da üretim tarafının zorluğunu yaşamış olduk.
Şu an toplam kaç milyon T L demiştin yatırım aldığımız tutar?
Şöyle biz bu yatırım, bunların ardından tekrar bir yatırım turuna çıktık.
Ha, ikinci kez çıktı.
İkinci kez çıktık.
Yine fon bulucu nokta com'dan mı başka bir yerden mi?
Fonbulucu nokta com'dan çıktık.
Hı hı.
Şöyle biz işte bu satışlar bittikten sonra ekstra satış yapmaya devam ettik. Yaklaşık işte biz iki bin yirmi üç yılında bir milyona yakın ciro yaptık. Ee, bu Kickstarter'daki şeyler harici. Ondan sonra işte bizim üzerinde çalıştığımız yeni ürünler vardı. Ee, bunların Ar Ge'sini bitir, bitirmek üzereydik. Şu an onların lansman aşamasındayız. Onun için bir te-, tekrar yatırım turuna çıkmak istedik. Hem ekibimizi biraz daha büyütüp hem global taraftaki, e, lojistik tarafında sıkıntılar yaşamamak için o tarafta bir operasyon kurmak istedik. İkinci yatırım turumuzu planlamaya başladık. Bu arada Baykar C E O'su Haluk Bayraktar da bizim ikinci yatırım turumuza katıldı. Onun dışında bizi ilk turdan yatırım yap- yapamamış ama yapmak isteyenler sürekli soruyorlardı. Tekrar çıkacak mısınız? Ne zaman, ne zaman bir daha geleceksiniz diye.
Hı hı.
Onları da tekrar haber verdik. Bu sene iki bin yirmi üçün başında tekrar bir yatırım turuna çıktık. Oradaki hedefimiz de on iki milyon liraydı. on iki milyon lira hedefiyle çıktığımız kampanyamızda ilk yedi dakikada hedefimize ulaştık. Yani, e, ilk yedi dakikada neredeyse yirmi milyona yakın talep geldi. Sistem falan çöktü. Yatırımcılarımız sağ olsun çok de-, destek oldular. Çok fazla insan, e, bize desteğini gösterdi aslında yatırım turunda. Yatırım turu tamamlanmış oldu. Fazla talep olunca iade ediliyor yatırımcılara, tekrar kısmi iade oluyor.
Hı hı.
Ondan sonra on iki milyon T L yatırım hesabımıza geçti şu anda. O kampanya bitti. Türkiye'de kitle fonlama sisteminde en fazla fon toplayan, en fazla yatırımcıya sahip, en hızlı fonlanan gibi sıfatlara sahip olduk aslında yatırımcılarımız sayesinde. Ve aslında şu, şu fırsata sahip olduk. Bizim gibi donanım geliştiren, ofiste, atölyede Ar Ge yapan genç, gençlere aslında böyle bir yolun, finansman yönteminin olduğunu gösterme fırsatımız oldu. Çünkü biz, e, ortamla en başından beri Kickstarter'a da çok fazla inanıyorduk. Kitlesel fonlamaya da çok fazla inan-, inanıyorduk. Hani böyle bir yoldan gidilerek başarıya ulaşılabileceğini, yani geleneksel yöntemlerden farklı olarak hani makine yapayım satayım, onun gelen parasıyla bir tane daha yapayım satayım. İşte ilk önce Kickstarter üzerinden ürünümü satışa sunayım. Ardından orada siparişlerimi alayım. Ardından kitle fonlaması yatırım alayım. Üretimleri gerçekleştireyim. Yeni ürünlere devam edeyim gibi bir aslında bambaşka bir iş modeli oluşturduk. Yani biz de tabii böyle planlamadık bunu baştan ama süreç geliştikçe böyle bir, e, iş modeli oluştu. Bu da aslında bizim bu başarılarımız da bu iş modelinin ispatı oluyor. Bizden sonra bu anda Gelecek bütün e, teknoloji girişimcilerine bir yol göstermesini diliyoruz şu anda.
Ya aslında Türkiye'de teknoloji geliştirmek isteyenlere kapılar ardına kadar açık ya. Şimdi ben tabii işin içinde çok fazla değilim.
Hı hı.
Teknoloji geliştirmiyorum. E, ama gördüğüm kadarıyla, yani senin anlattığın kadarıyla ve fonbulucu nokta com'u da ben çok yakından takip ediyorum. Orada hatta ben de birkaç şirkete yatırımda bulundum.
Hı hı. Hı hı.
E, çok da güzel platform. Oradaki projelere de bakıyorum. Çok parlak, önü açık, inanılmaz güzel e, işler var.
Tabii.
E, şey de değil böyle hani e, içi boş, e, şişik projeler de değil.
Evet, evet.
Para kazandıran projeler ki sen ispatlamışsın zaten.
Evet.
Kickstarter'da işte iki yüz bin dolarlık satış, yirmi dört saatte yüz bin dolarlık satış. Bunlar demek oluyor ki bu proje gelecekte, yani bundan belki beş on yıl sonra çok hızlı satan bir büyük bir iş haline gelecek.
Tabii.
Belki de Türkiye'nin Xerox'u olacak bu. Yani üç boyutlu yazıcı sektöründe.
Tabii.
Kaldı ki sen hobi sektörüne hitap ediyorsun. Biraz daha niş bir kategori.
Tabii. Hı hı.
Endüstri değil sonuçta. Endüstriyel ürünler yapmıyorsun belki ama en azından bu sektöre biraz daha ev kullanımına yönelik ürün ürettirdiğin için şu an benim ilgimi çekti mesela.
Tabii. Hı hı. Evet.
Benim kızım var. Ben diyorum ki ya şimdi yayından sonra bakacağım CoPrint'e. Eğer sipariş edebiliyorsan, bilmiyorum öyle sipariş açık mı?
Tabii tabii.
E, sipariş ediyorsan bir tane edeyim mesela.
Açık açık.
E, yapayım.
Tabii canım, ne demek.
Yani eğlenceli olur, güzel olur.
Tabii çocuğun çok güzel.
Tasarımlar yaparız, üç boyutlu basarız. Peki bu işte yani sonuçta on beş milyon T L burs almışsın. iki yüz bin T L'lik işte Kickstarter'dan bir satış gelmiş. iki yüz bin dolar pardon. Önü de açık, sürekli çalışıyor, sürekli para kazandıran bir iş. Geleceği nasıl planladınız? Burada ne, ne gibi bir amaç var?
Evet abi, daha aslında senin özetlediğin gibi e, burada üç boyutlu sektörünün niş bir alanına hitap ediyoruz. Ve endüstriyel tarafta şu anda yokuz. Şimdi bizim hedefimiz e, yeni bir ürün geliştiriyoruz şu anda. Yine aynı şekilde renkli baskı yapabilecek ama üç boyutlu yazıcının yazılım tarafına da girdiğimiz, yazılım tarafını bizim yönettiğimiz bir ürün yapıyoruz. Bu ürünle birlikte aslında üç boyutlu yazıcının yazılımının çok daha gelişmiş versiyona ulaşmasını hedefliyoruz. üç boyutlu yazıcıları daha da hızlandıracak, işte üç boyutlu yazıcıları uzaktan kontrol etmeye yarayacak ve aynı zamanda çok daha kolay renkli baskı yapabilecek bir ürün yapıyoruz şu anda. Yine bunu da Kickstarter üzerinden pazara sunacağız. Detaylarını bir iki ay içinde duyuracağız şey olarak. Bu üründen de ciddi bir satış bekliyoruz yine şey olarak Kickstarter'da. Ardından bizim hedefimiz en başından beri iki bin on yedi yılında ortağımla bir üç boyutlu yazıcı gördüğümüzden beri kendi üç boyutlu yazıcımızı yapmak. Bu alanda e, hem Türkiye'de hem dünyada gerçekten insanların çok profesyonel dediği bir üç boyutlu yazıcı yapmak istiyoruz. Ee, benim Hüseyin'in mesela bir lafı var. Her, her zaman böyle şeylerde söylemeye çalışırım. Ben gece rüyamda üç boyutlu yazı tasarlayıp duruyorum. Hani uyuyamıyorum, üç boyutlu yazı tasarlıyorum diye. O biraz bizim ulaşmak istediğimiz bir hedef. Onunla alakalı yavaş yavaş Ar Ge çalışmalarına başladık. iki bin dört yılında üç boyutlu yazıcımızı yapmak istiyoruz. Bu üç boyutlu yazıcımızı da yaptıktan sonra bütün bu ürünlerle aslında üç boyutlu yazı sektörünün hem endüstriyel tarafında hem son kullanıcı tarafında tamamına hitap edebilecek bir üç boyutlu yazı şirketi olmayı hedefliyoruz. Globalde çok büyük başarı elde etmek. Tabii Türkiye'de de en iyi firmalardan biri olmak istiyoruz. Ee, hem bunu yaparken hem CoPrint olarak ülkemizi çok iyi temsil etmek istiyoruz. Hem de aynı zamanda ülkemizde bizim arkamızdan gelen girişimlerle birlikte üç boyutlu yazı sektöründe özellikle ve teknoloji girişimlerinde bir ekosistem oluşmasını hedefliyoruz. Ee, böylelikle yaklaşık beş sene içinde gerçekten bu alanda e, bizim bize benzer projeler çıkarsa, farklı alanlarda başarılı girişimler ortaya koyabilirsek üç boyutlu yazı sektörü çok daha olgunlaşmamış bir pazar. Çok daha gidecek yolu var. Eğer biz bu yolu Üç boyutlu sektörle birlikte yürüyebilirsek, sektörle birlikte büyüyebilirsek çok yüksek tutarlardan, çok büyük e, fabrikalardan, çok büyük e, bütün dünyada satan bir üç boyutlu yazıcı markası olmak bizim için hayal değil. Gerçekten hedefimiz şu an e, en büyük hedefimiz bu. Üç boyutlu sektöründe bunu başarmak istiyoruz. E, ürünlerimizi de buna göre tasarlamaya çalışıyoruz. Uzun vadeli tasarlamaya çalışıyoruz. Ve üç boyutlu sektörün dediğim gibi her tarafına hitap etmeye çalışıyoruz.
Mükemmel ya. Yani Türkiye'de ilksin, dünyada ikisin.
Sağ olun.
Ee, inşallah daha da böyle güzel işler de yaparsınız.
Evet.
Ee, ben tebrik ediyorum. Ee, bir de şunu da merak ediyorum. Şimdi yeni bir girişimci, yani sizin konunuzdan bambaşka bir konuda ilerleyen bir girişimci var diyelim ki.
Hı hı.
Çok güzel projesi var. Atıyorum akıllı bileklik yaptı. Yani şey böyle boncuklu bir şey.
Tabii.
Akıllı bileklik yaptı ya da ne bileyim bir, bir teknoloji üretti. Ee, bu teknolojiyi ilk sunabilmesi için, para kazanır hale getirmesi için ilk gireceği yer, ilk atacağı adım Kickstarter mı?
Dediğim gibi mesela akıllı bileklik Kickstarter için çok güzel bir örnek.
Hı hı.
Donanım teknolojisi güzel bir girişim. Ee, mesela yazılım tarafındakiler için Kickstarter değil biraz daha. O biraz daha kullanıcına ulaşması lazım bir şekilde kanal olarak. Kickstarter biraz daha ürün odaklı aslında. Tabii ufak tefek yazılım projeleri de var, tasarım projeleri de var ama biraz daha donanım odaklı, ürün odaklı. İnsan ürün görmek istiyor orada. Sizin örnek verdiğiniz şekilde o proje için Kickstarter iyi bir örnek. Ama tabii öncesinde projenin biraz olgunlaşması gerekiyor. Yani Kickstarter'a gittiğinde projenin gerçekten hani seri üretilebilir kıvamda olması gerekiyor. Seri üretilebilir prototipinin oluşmuş olması gerekiyor. İşte şunları tavsiye edebilirim. Bizim işte izlediğimiz yol, işte Teknopark İstanbul gibi, Bilgi Ticaretleştirme Merkezi gibi biz farklı kuluçka merkezlerini kullandık. Oradaki atölyelerden faydalanma fırsatı bulduk. İşte oradaki e, network'ten faydalanma fırsatı bulduk. Aslında bu faaliyetler bizim ürünü geliştirmemize de fayda sağladı. Ürünü final prototipe ulaştırabildik. Ulaştıktan sonra bizim için Kickstarter doğru bir yoldu. Bize benzer sektörler için yine Kickstarter doğru bir yol. E, orada girişimciye düşen en büyük pay araştırmak, çok araştırmak, işte rakiplerini araştırmak, benzer firmaları araştırmak, kendi alanında işte dört beş senede çok büyük yerlere ulaşmış firmaların dört beş sene önceki seviyelerini çok iyi araştırmak. İşte bunun için dediğim gibi donanımlar için belki Kickstarter'dır, belki e, hemen bir yatırım fonundan yatırım almaktır. E, belki direkt kullanıcılara reklama başlayarak direkt ürünü pazara sunmaktır. O biraz daha sektör olarak değişebilecek bir şey ama bizim alanımızda Kickstarter'ı ben herkese tavsiye ediyorum.
Peki devletin bu konuda teşvikleri var mı? Sadece hani tabii teknoparklar dışında maddi destekleri, KOSGEB vesaire destekler var mı?
Hı hı. TÜBİTAK bin beş yüz on iki programı var. Genelde hani temel seviye girişimciler için çok kolay başvurulabilecek, çok fazla bin beş yüz on iki B I G programı diye geçiyor.
TÜBİTAK bin beş yüz on iki. Tamam. Hı hı.
KOSGEB'in Ar Ge programları var, ÜRGE programları var, e, ileri girişimci destek programları var. KOSGEB'in web sitesinde işte girişimcilik eğitimleri var. Onu tamamladıktan sonra bu desteğe başvurmaya hak kazanabiliyor girişimciler. E, o, o ikisi çok fazla başvurulan ve çok fazla da destek verilen destekler benim bildiğim kadarıyla. Onlar projeye başlangıçta Ar Ge kısmında bir can suyu olabilir girişimcilere. Devamında dediğiniz gibi Teknopark gibi profesyonel kurumlardan da destek alarak hani iş fikrinin daha da olgunlaşması ve doğrulaması aslında gerçekleştirilebilir.
O zaman sırasıyla önce devlet destekleri, sonra Teknopark gibi e, kuluçka merkezleri, ondan sonra Kickstarter gibi projeyi hızlı satabileceğimiz platformlar, sonrasında zaten yatırım için fonbulucu nokta com dedik.
Hı hı. Hı hı.
Hani adım adım şu an e, bir, gir- bir girişimci nasıl bir senaryoda izle, ilerleyecek onu çıkartmaya çalışıyorum.
Sen, senaryo.
E, ondan sonra zaten proje artık e, rayına giriyor.
Hı. Evet.
Peki Kickstarter'ın bir ürünün fiziki olarak sonuçta olması gerekir demiştin ya Kickstarter için.
Hı hı.
E, burada Kickstarter'a benzeyen yazılım projeleri için e, üretilmiş, geliştirilmiş bir farklı bir platform var mı? Ben bilmiyorum.
Ya benim ben de çok detaylı bilmiyorum. Ee, mesela işte farklı böyle yazılımcıların yazılım projesini paylaştığı platformlar var. Hani insanlar inceleyip aa bu güzelmiş ben bunu kullanabilirim diye şey yapıyor ama Kickstarter mantığında böyle bir anda hani işte otuz gün süreyle satışı yapılan abonelik vesaire olan değil.
Hmm.
Hani biraz daha duyurma gibi. Biz böyle bir proje yaptık diye duyurma gibi. Spesifik bildiğim yok. Tamamen makine odaklı, donanım odaklı olduğumuz için çok araştırmadım o durum.
Peki Kickstarter sizin donanım odaklı olduğunuzu nasıl anlıyor? Yani işin var olmayan, suni bir şey olmadığını nasıl anlıyor?
Tabii.
Nasıl ispatlıyorsun?
Yani şöyle öyle bir risk var zaten. Yani de dediğiniz risk oldu daha önce. Kickstarter'da böyle fake projeler yapıldı. Öyle projeler çıktı. Tabii bu Kickstarter'a zarar da verdi. Platform olarak e, zarar verdi. Ama o biraz daha işte şeyi değerlendiriyor. Yani projeyi ekip başvuru aşamasında çok ciddi sorular soruyor. Uzun, uzun bir başvuru aşaması var Kickstarter'ın. Ondan sonra onaylarsa projeyi zaten ekip belli bir şeyi değerlendiriyor. Yani geçmişi var mı, şeyi var mı diye. Tabii yine her zaman risk var. Zaten Kickstarter ödeme yaparken falan bütün e, kullanıcılara şey diyor. Biz garanti etmiyoruz. İşte ürün alamayabilirsin. Ürün şey olabilir falan garanti etmiyoruz diye söylüyor. Kickstarter'ı kullanıcılar sana artık bunu öğrendiği için araştırıyor. Yani mesela bizim Kickstarter çıktığımızda iki sene önceki sunumlarımızdan falan fotoğraflar çıkıyordu karşımıza. İşte araştırmışlar, bulmuşlar yani. Bizim daha önceki şeyimizi bildikleri için bizden öyle çok bir güven problemi yaşamadık.
Valla Fatih çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim abi.
Gerçekten özellikle tabii sizin hikayeniz başka bir değerli. Aynı zamanda sizin gibi e, yazılım olsun, donanım olsun, farklı girişim projeleri geliştirecek olan kişiler için de bir fikir verdi bence bu yayın. Yani istifade ettiler diye düşünüyorum izleyenlerin. E, yani nasıl başlayacağım, nereden, kimden destek alacağım, benim elimden kim tutacak bir girişimci soru soruyorsa cevabı bu videoda oldu aslında.
Sağ ol. Evet.
Ayağına sağlık.
Çok sağ ol abi. Ben teşekkür ederim.
Çok da memnun oldum tanıştığıma.
Ben de çok memnun oldum.
Evet, Fatih'i dinledik. Fatih gerçekten bizim için bir ilham kaynağı oldu. Siz de Fatih gibi burada benim yanıma konuk olarak gelebilirsiniz. Konuk olmak istiyorsanız aşağıda yorumlar bölümüne bir form sabitliyorum. O formu doldurmanız yeterli olacaktır. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Hoşça kalın.